Karar vermek bazen zor oluyor çünkü <laughs> ikisi de çok güzel. Sol tarafında incir temalı yaptığım kadınlara özel Ay Işığı adlı bir koku. Yine Türkçe bir isim. Bunu çok önemsediğimi biliyorsunuz. Çok önemsiyorum. Çok önemsiyorum. Ben ezik biri değilim. Ticari faaliyetimi de ezik bir psikolojiyle, ruh haliyle yapmıyorum. Yani kendime olan özgüvenim yerli yerinde. Yani bunu çok önemsiyorum. Türkçeyi önemsiyorum, baş tacı ediyorum ve ismi Ay Işığı koyuyorum. <clears throat> Bazıları mutlaka dalga geçecektir. Ezik insanlar, kalitesiz insanlar. Bu 100 yıllık bakın bir imparatorluktan ulus devlete evrilişimizin neticesi. Yani bunun en büyük zararı bu oldu. Düşünce yapımız birden pat diye <clears throat> Ermenistanlı sıradan bir vatandaşınki gibi oldu. Halbuki imparatorluk olan bir İngiliz gibi olmalıydı yani Türk insanının düşüncesi. Bunu söylüyorum, kaç kişinin anlayacağı konusunda çok ciddi sıkıntı var. Özellikle kendilerini çağdaş addeden ama zaten bu patolojik durumun dibini bulmuş insanların bunu eleştireceklerini çok iyi biliyorum. <clears throat> Çünkü onlar benim eleştirdiğim şeyi büyük bir nimet kabul ediyorlar. Tam tersini düşünüyoruz. Yani benim ak dediğim şeye onlar kara diyorlar. 180 derece zıt bir durum. Oysa çok geniş düşünmek lazım. Yani böyle küçük bir coğrafya değil, bütün dünyaya yönelmek ve bütün dünyayla ilgili hükümler geliştirmek lazım. Yoksa bir anlam olmaz. Hiçbir anlam olmaz. O yüzden bunun ilk şartının da, ilk şartlarından birinin de Türkçe'ye sahip çıkmak ve yaygınlaştırmak, özenle kullanmak olduğunu düşünüyorum. Özenle. O yüzden markanız Türkçe değilse sıkıntılısınız. Türkçe kelimeler dururken onları kullanmayıp İngilizce kelimeleri inat ve ısrarla kullanıyorsanız hakikaten rahatsızsınız demektir. Bakın net hükümler bunlar. Yani silhat dururken paçuli diyemezsin. Diyemezsin. Çünkü Türkçe'de silhattır bu. Hatta tefarık bile vardır. <laughs> Güve otu dururken vetiver diyemezsin. Meşe yosun, Allah'tan meşe yosunu geçmiş yani. Oakmos denmiyor. Ona da diyeydiniz ya. Yani onu neden öylece bıraktınız? Herkes meşe yosunu diyor. Oakmos. Ya ne salak şeysiniz ya gerçekten. Ben anlayamıyorum.
Bir kısmı alınmış, bir kısmı alınmamış. Niye böyle olmuş? Yani birileri bir şeyi empoze ediyor, pompalıyor. Kardeşim bakın farkına varın. Edilgen olmayın. Kendi kişiliğinize sahip çıkın. Yani bu gerçekten böyle olması gerekiyorsa alın kabul edin. Ha ben sıkıntılıysam, ben düşünce itibariyle yanlış düşünüyorsam beni de güzel bir şekilde uyarın. Yanlış düşünüyorsun. Ben buna vetiver diyebilirim deyin. Ben de kabul edeyim, özür dileyeyim. Ama ben Türk insanının güve otu dururken, Kabe samanı dururken vetiver demesini çok büyük bir ahmaklık olarak değerlendiriyorum. Bakın amasız, fakatsız, istisnasız ahmaksınız. Yani Türk olmaktan utanıyorsunuz demektir siz. Hiç işim olmaz. <laughs> Bir insanın, bakın buradaki maksat yani bir Türkçük şey değil yani. Ben Sırp da olabilirdim. Şimdi size Sırpça konuşuyor. Bir Sırp kelime dururken neden buna vetiver diyorsunuz kardeşim? Biz bakın Sırpız. Bunu Sırpça olarak şu şekilde söylememiz gerekir de derdim. Bunun genel anlamda anlaşılması gereken noktası, en önemli noktası bu. Sakın ha ırkçılık yaptığımı falan düşünmeyin. Ben dünya üzerinde bulabileceğiniz en son ırkçı olabilirim ki kesinlikle öyle bir şey söz konusu olmaz. O yüzden Türkçe isimler konusunda hassasım. Markam Sarı Yıldız. Kendi yaptığım kokulara da özene bezene Türkçe isimler kullanıyorum. Ya da burası önemli. Çünkü Aşıklar serisinde Mem ve Zin Kürt aşıkları da radarıma aldım. Bizim bölgemizde kullanılan diller itibarıyla onlara da sahip çıktığımızı göstermek adına bir jest de düşünüyorum. Bu iki koku beni çok etkiliyor. Çok üst düzey kokular oldu. Çok muhteşem oldu diyebilirim. İncir ve nar. Ay ışığı ve yakut. Hangisini tercih etsem acaba? Bunu çok soruyorum kendime. Çünkü yaptığınız şeyi kullanan biri olarak düşünmeniz çok önemli. Kadın olsaydı ben nasıl düşünürdüm? Buradaki incir teması benim erkek olarak da çok hoşuma giden bir tema ve bunu yumuşatmak için, kadınsı hale getirmek için ki inciri biraz erkeksi nota gibi görüyorum ben. Aslında yanlış bir yaklaşım bu. Yani notaların çok fazla cinsel ayrımlara tabi tutulmaması gerektiğini söyleyen Fazlaca uzman var. Katılıyorum ama bazı notaları erkeksi ya da kadınsı bulduğumu da açık açık söylüyorum. Bunu eleştirebilirsiniz. Buradaki inciri yumuşattım çay ile biraz ama yeterli olmadı beyaz çiçeklerle. Kadınsı bir hava mutlaka katmam gerekiyor. Genelde kadın tasarımlarında kadınsılığı ön plana çıkarmaya çalışıyorum genelde. Çünkü kadınsılık, ya ben kadın olsaydım kadınsı bir kadın, yani kesinlikle erkeksi bir kadın değil. Kadınsı bir kadın olurdum, olmaya çalışırdım diye bir genel hükmüm var. Çünkü ben kadınlara o gözle bakmayı seviyorum. Erkeksi kadın, bir sürü erkek varken neden sana bakayım ki yani? Bana kadın olarak vereceğim bir şey yok. Bakın cinsel bağlamda değerlendirmiyorum gene. Özellikle söylüyorum. İnsani bağlamda değerlendiriyorum. Çünkü kadın benim için huzur demek. Daha böyle elektriğin düşürülmesi demek. Daha böyle gürültünün azalması demek. Hayatımızda kadına muhtacız. Çünkü erkeklerle dolu bir hayatı düşünemiyorum. Çok kaba olurdu. Çok saçma sapan bir hayat olurdu. Böyle çok çok iyi olmuş. Yani buna ihtiyacımız var. Huzura, sükuna, o kabalıktan uzaklaşıp çok nazik, narin bir edaya, dokunuşa, bakışa ihtiyacımız var. Yani biz bunu yapamıyoruz. Biz erkek milleti olarak tomruk gibiyiz yani odunuz. Bildiğin odun. Çok kabayız bu konuda. O yüzden kadın elinin hayatımızda çok önemli dokunuşlar gerçekleştiğinin bilincindeyim. Ama bunu tabii ki bir kadın eli olarak düşünmek lazım. Onu da kadınsı kavramıyla, ifadesiyle belirtiyorum. Yani siz burada sizin kesinlikle olumsuz diyebileceğimiz o cinsel duygulara girmeden kadının kadınsılığı karşısında etkilenmeniz gerekebilir. Yani kadın güzel bir varlıktır, çok güzeldir dersiniz, çok güzel giymiştir, harika olmuş dersiniz, çok asildir dersiniz, bir sürü şey dersiniz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Genelde o hissi vermeye çalışıyorum ama bazen buradaki nar teması gibi bunu daha böyle çocuksu demeyeyim, daha genç bir hava, daha kadınsılıktan uzak, daha eğlenceli, daha farklı bir havaya bürünmek de hoşuma gidiyor. Hoşuma gidiyor. Mesela incir ve narı her ikisini de birden kadınsı kavramlarıyla yan yana getirmeniz çok zor. Çok zor. Burada mesela Beyaz çiçekler olmasa incirin oldukça dominant bir hava estireceğini tahmin edebiliyorum. Biliyorum. O beyaz çiçeklerle belki dipteki tonka ve miskin de etkisi olabilir. Ama beyaz çiçekler akoru çok etkili, çok kadınsı. Onu da kendine doğru çekiyor. Neyi? İnciri. Çay o incirin çok böyle kekremsi, pütürlü halini alıp biraz daha pürüzsüz bir şekle soktu. Daha kremsi bir hava. Yani net kremsi değil de incirin tekil halde olduğundan daha kremsi bir şekil aldı, aldırdı. Beyaz çiçeklerle de zaten oldukça kadınsı bir forma dönüştü. Süsen güve otu ve yine orta notada beyaz çiçekler var ki ana tema burada. Beyaz çiçeklerle incir. Ya bu koku öyle bir koku ama çok güzel bir koku. Yani buna bir niş harmanı kalitesi kesinlikle yakıştırılır. Yakıştırmanız lazım ki benim hakikaten çok hoşuma gitti. Çok etkilendim. Ama nişlerde çok sık görülen özellikle genel beğeniye uygun olmama durumu da yok gibi. Yani bu genel beğeniye de uygun olabilir. Tabii ki bir yani Lacoste Pour Femme gibi, Burberry Classic gibi ya da Cacharel Amor Amor gibi bir genel beğeniden bahsetmiyorum. Bunun hani incirden hoşlanmıyorsunuz, tabii ki reddedeceksiniz. Ama etkili, güçlü, farklı bir koku arıyorsanız çok ideal bir koku olabilir. İncir temalı, mükemmel, ay ışığı, sarı yıldız huzurlarınızda. Dibinde sandal, tonka, misk ve meşe yosunu var. Özellikle kuruduktan sonra sandalı çok güzel hissedeceksiniz. Ben duştan sonraki hali de gördüm. Harika, çok güzel, çok zarif, çok keyifli. Aslında misk olsun, sandal olsun biraz sabitleyici düşünceyle kullanıldı. Ama demek ki sandal daha güçlü olarak kendini hissettiriyor ya da diğer işte tonka, misk ve meşe yosunuyla birlikte harika bir sandal olarak kendisini gösteriyor. Buradaki nar çok etkili. Özellikle üst nota nar, erik, böğürtlen ve mandalina yaprağıyla yapıldı. Neredeyse narenciye hiç yok. Şeyde de yok, ay ışığında da yok. <laughs> Alıştınız narenciye temalı kokulara.
Yani koymamız gereken kokular var ama bu şart değil bakın. Yani illa bergamot olacak mı bütün kokularda? Hayır. Yok yani. Ay ışığında yok bergamot. Yakutta da yok. Birazcık mandalina yaprağı ki bu narı biraz daha rafine bir hale sokmak için erikle birlikte böğürtlen, işte orman meyvesi, yani bir çeşni, bir akor haline getirme düşüncesiyle az miktarda eklendi ama eklendi. Yani varlığı inkar edilemez. Yasemin, portakal çiçeği, karanfil ve pembe biber var ortada. Yani özellikle Yasemin'in narla birleşmesi, karanfille birlikte harman edilmesi çok güzel, çok kadınsı bir ton oluşturdu. Ama önemli olan dipnota, yani kadınsılık burada kesinlikle üst notada yok. Üst nota çok keyifli, çok eğlenceli, çok genç kızsı bir havada. Yani çok eğlenceli. Buna tabii ki kadınsı denmez. Bu kendisini kadınsı hissetmek isteyen genç kızlar için de uygun olabilir. Ya da kendisini biraz daha genç, cıvıl cıvıl, eğlenceli hissetmek isteyen yaşını almış, yani orta yaşlı kadınlar için de çok ideal olabilir. Çünkü çok keyifli bir başlangıç, uzunca bir süre devam ediyor. Dipte de kadınsı tonlar, sedir, silhat, amber, misk, vanilya, tonka ve sandalla kuruyor. Özellikle buradaki sandal burada da var. Kuruduktan sonra, duş aldıktan sonra tıpkı şimdi olduğu gibi. Yani sol elimde incir temalı ay ışığı, sağ elimde de nar temalı yakut. Duş aldıktan sonra harika sandal kokularıyla kaldılar. Kurumuş halini böyle de görebiliyorsunuz. Yani siz bunu 8-10 saat beklemek durumunda değilsiniz. Bir duş alın ya da bir elinizi o bölgeyi çok güzel bir şekilde yıkayın. Dipteki koku size ipuçları verebilir. Burada tabii tek sandal değil, sedirle birleşen daha böyle canlı ve sanki ferah bir sandal oluştu Yakut'ta. Ama çok hoş. Ben bakıyorum, incir mi nar mı? İncir mi nar mı? Her ikisi de çok güzel. Her ikisi de çok sofistike. Yani kalburüstü. O klasik kokuların, tasarımcı markalardan bahsediyorum. Alışıldık sentetik kokuları gibi kesinlikle değil. Çok özel. Çok özel. Özel malzemelerle yapıldı. Ve seçkin parfüm kullanmak isteyen kadınlar için ideal tercihler olabilir. Sarı Yıldız Ay Işığı, Sarı Yıldız Yakut. Kadınların bu konuda çok etkin olmadıklarını da gözlemliyorum. Erkekler daha fazla koku dünyasına girmeye hazır. Yani bu erkek cinsinde kendini çok daha net gösteren bir durum. Yani kadınlar o kadar azlar ki erkeklerin bu yoğun iştahlı hallerine bakarak gerçekten tek tük, yani bir elin parmakları kadar ancak, ama erkeklerde ciddi bir koku dünyasının kapılarını aralama isteği var. Bu da ilginç bir tespit. Kadınların bu tür özel kokulara meyli tabii ki var ama sayı itibarıyla böyle çok dişe dokunur olmadığı için biraz eleştirdiğimiz bir durum. Umarım kokuları denedikçe, kokuları gördükçe onların yaklaşımı da devam eder ve kokuları tabii ki kullanım amaçlarının değişmesiyle paralel bir değişimden bahsediyoruz. Yani bu yaklaşım farkı kokulara olan ihtiyaç kaynaklı. Yani kadının kendini göstermesi bağlamında kokuya çok fazla ihtiyacı olmadığını görüyoruz. O yüzden koku olmasa da olur diyebiliyor. Ama bunu bakın bu şekilde olmasa da olur değil. Mutlak anlamda olmalı ama böyle çok olduğundan fazla bir anlam yüklememeye çalışma gibi bir durumları söz konusu. Yani makyajdan bahsediyoruz ya. Makyajın son rötuşları, son hamleleri, son dokunuşları. O kadar. Yani bir koku kavramını tek halde alıp değerlendirmek ve icabında kıyafeti, makyajı ve diğer her şeyi de ona bağlı olarak düşünmek durumu ben şimdiye kadar görmedim kadınlarda. Yani böyle olması gerekiyor normalde. Peki olan ne? Her şeyi bitiriyor. Takıydı, makyajdı, kıyafetti falandı filandı. En son koku sıkıyor. <laughs> Koku da standart. Çünkü kokudan erkeğin beklentisi gibi bir beklentisi yok kadının. Görselliğe daha fazla önem veren yapıda bunun kendisine ne getirdiğinin bilincinde kokunun buna katkı sağlamayacağını düşünüyor olsa gerek. Yanlış bir düşünce. Dolayısıyla koku varla yok arasında. Yani kayda değer çok ciddi, insanların etkilenebileceği kokular görmüyoruz kadınların üzerinde. Genelde erkekler taşıyor bunları. Yani sizi şoke eden kokular erkeklerin üzerinde olan kokular. İşte bu kokular kadınların üzerinde olduğu müddetçe kadınlar da başkalarını şoke eden Artık varlıklar olarak gündemlerimize girecekler. Yani ne muhteşem koku. Ben bir incir temalı koku kokladım kadının üzerinde, nasıldı diye anlatmalar gırla gidecek. Ama kokuların yaygınlaşması lazım. Kokuların kullanımının çoğalması lazım. Sarı Yıldız Ayışığı ve Sarı Yıldız Yakut gururla sundum. Kadınlarımız için çok özel iki tasarımdı.